Yemeklerin konduğu tezgahlar burası değil mi?
Evet, burası. Yemekleri kara ağalar getiriyor. Dikkat ederseniz bu bir koridor. Normalde koridorda kapı olmaz. Bir yerden girersin, öbür taraftan çıkarsın. Ama çok ilginç, bu koridorun iki tarafında da iki ayrı kapı var. Erkekler dünyasına açılan kapı, hanımlar dünyasına açılan kapı ve kara ağalar giriyorlar. Girdikten sonra ellerindeki yemek sinirlerini bu işte tezgahların üzerlerine bırakıyorlar. Ve bıraktıktan sonra az önce de ifade ettiğim gibi edeple dışarıya çıkıyorlar ve kapıyı kapatıyorlar. Hanımlar bölümüne haber gidiyor. Yemekleriniz geldi. Aslında bu manzara bize hiç de yabancı bir manzara değil. Bugün Anadolu'daki ahşap ev konak mimarisinde gördüğümüz harem selam mantığının bir büyük benzerini sarayda biz burada görebiliyoruz. Bu arada dikkat ederseniz bu kapıdan içeriye hiçbir erkek girmedi dedim. Kesinlikle girmedi ve girmesi söz konusu bile olamazdı. Ha bugün şu söylenebilir. Oryantalist tablolara bakıyoruz, gravürlere, minyatürlere bakıyoruz. E biz buralarda haremi çizen yabancılar görüyoruz. E bu nasıl oluyor? Böyle bir şey söz konusu değil. Haremi çizmeleri, görmeleri, etmeleri bu iki türlü oluyor. Bir, hayali harem çizimleri var. Ya da ikinci Mahmut sonrası saray boş. Boş olan saraya elçilik heyetleri geliyor. Her bir elçilik heyetine muhakkak bir ressam oluyor. Nasıl ki bugün e, mülki amirlerin yanında fotoğrafçılar vardır. Belediye başkanlarını gezer, icraatlarını fotoğraflarlar. Onlar da geziyorlardı. <clears throat> Ressamlar eskiz alır. Boş avluyu geziyordu ikinci Mahmut sonrası. O boş mekanları kara kalem eskizini alıyordu. Sonra evine gidip tuvale bunu çıkarıyordu. Ve çıkardığı tuvale bunu e, boş avluyu kendi kafasına göre giydiriyordu. Mesela bakın Melling, üçüncü Selim döneminde on sekizinci yüzyılda yaşamış bir mimar, sanatçı, saraya ait e, bir takım dış ama Haliç saraylarına ait bir takım yapılara da yapılarda da vazife almış. Melling'in bir harem çizimi var. Ben mesela bunu inceledim. Kat kat haremi çizmiş. Harem çok katlı bir yapıdır zaten. Bakıyorum bir gün o harem çizimine. Gravür. Birinci katta hanımlar, kız öğrenciler, sofralar kuruluyor. İkinci katta namazlar kılınıyor. Üçüncü katta da yataklar toplanıyor. Bir sabah kargaşası, koşuşturması. Şimdi bu adamın hareme değil, sarayın bu avlusuna girmesi mümkün değil. Nasıl oluyor? Orta katta namaz kılan hanımlara bugün dikkat ettim. Bakın bu yaygındır. Kendi web sayfama bile koydum. İzleyenler mesela bakabilirler. Orta kattaki hanımlar, namaz kılan hanımlar, bir kısmı kıyamdalar, bir kısmı rükuda, bir kısmı secdede. Dört tanesi tekbir alıyor. Nasıl tekbir alıyor biliyor musunuz Deniz Hanım? Dördü ellerini böyle kulaklarına götürmüşler, böyle tekbir alıyorlar. Yani bu adam değil hareme girmek, namaz kılan bir kadın bile görmemiş. Hanımlar böyle değil, bu şekilde tekbir alırlar. Yani bunu bile bilemiyorlar. Bilmedikleri şeyleri hayali olarak çiziyorlar ve bugün bizler hayali harem manzaralarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ama gerçeğini şu an bütün izleyenlerimiz gözleriyle görüyorlar.
Ve gelebildik harem alanına, değil mi?
Koridordan geçtik. Şimdi burası bugün resmi adıyla Cariyeler Taşlığı. Gerçi bu ismi, kelimeyi kullanmayı da çok sevmiyorum. Çünkü cariye denince günümüzde insanların aklına e, çok farklı şeyler geliyor. Böyle bir durum söz konusu değil. Dünyanın dört bir yanından anasının babasının zenginliğine, ırkına, rengine, diline, dinine bakılmaksızın sadece liyakat, kabiliyetine bakılarak insanlar bu avluya alınırdı. Erkek de kız da hiç fark etmez. Herkes burada eşittir. Kabiliyetli olan ön plandadır. Zengin olan değil, şöhretli olan değil. Ve burada belli bir eğitime tabi tutulur. Ve buradaki bir öğrenci burada okutulur, yetiştirilir ve mezun olurken karşı avludaki bir erkek öğrenciyle buradaki bir kız öğrenci birbiriyle evlendirilir. Yani bu anlattığım şeyler işte böyle muamma şeyler değil. Yani altı asırlık Osmanlı tarihinde yüzyıllarca vazife almış sadrazamları bir köşeye koyalım, hanımlarını öbür köşeye koyalım ve bakalım. Hanımlar bu avludan yetişmiştir. Sadrazamlar, paşalar, ikinci, üçüncü, dördüncü vezirler de karşı avludan yetişmiştir. Bu, bu kadar nettir hadise önümüzde. Birbirleriyle evlendirilir. Ha peki padişahlar bu avludaki, şu arkamızdaki cariyeler taşlığı dediğimiz yerde e, eğitim gören, istihdam edilen kız öğrencilerle evlenmiyorlar mıydı? Tabii ki evleniyorlardı. Ama hadise şöyle cereyan ediyordu. Mesela bugün ekranları başında bizi izleyen anne babalar bir düşünsünler. Bayanlar Hürrem Sultan olduklarını, beyler de Kanuni olduklarını bir an için düşünsünler. Ve evlilik yaşına gelmiş bir şehzadeleri var. Sokaktan mı kız bulacaklar? Dünyanın en kaliteli kız okulu Duhteran-ı Hümayun elimizin altında değil mi? Tabii ki buradan evlendirilecek. Ve buradan evlendirildiler. Mesela bugün e, aklıma ilk gelen isimlerden bir tanesi birinci Mahmud'un annesi. ikinci Mustafa'nın eşi Saliha Sultan mesela. Emetullah Gülnüş Rabia Sultan. Üsküdar Yeni Valide Camii'ni yaptıran hanım. Emetullah Sultan bir gün Karaköy'de yolculuk yaparken bir çeşmenin başında testisini kırmış ağlayan bir kız çocuğu görür. Evladım niye ağlıyorsun der. İşte kız çocuğunun yanına gelir, sana yenisini alırız demeye kalkar. Kız çocuğu der ki hanımcığım der, bir testi için değil, bir testi suyu eve götüremeyecek kadar beceriksiz olduğumu ağlıyorum. Küçük bir kız çocuğundaki bu feraset çok etkiler Emetullah Sultan'ı ve onu saraya aldırtır. Der ki kızım senin evin neresi? Karaköy'de fakir bir balıkçı ailenin kızı ve anne babadan o kızı ister. O kız işte tam arkamızda gördüğümüz şu odalarda, ki bu odalar böyle değil, alt var. Harem dört kat aşağıya, üç kat yukarıya gider. Eskiler böyle anlatır haremi. Yedi katlı bir harem. Alt katta e, öğrencilerin, yani kız öğrencilerin yatılı kaldığı daireler var. Onlara ait mescit var. Onlara ait hastane var. Ve orada bu Saliha okutuldu, yetiştirildi. Onlardan bir tanesiydi. Ve yetiştirildikten sonra burada en kıdemli hale geldi. E o günlerde Emetullah Sultan iki tane oğlu var. İkinci Mustafa ve üçüncü Ahmet.
Evlenecek bu çocuklar. Kimle evlensin? Emetullah Sultan soruyor. Aman bir Saliha'mız var sormayın. Saliha buradaki kızlardan bir tanesi. Aman bunun anası babası Karaköy'de fakir bir balıkçı aileymiş. Osmanlı'da Avrupa'daki gibi katı bir aristokrasi yoktur. Bir kralın kızı bir kralın oğluyla evlenir. Bu saçmalık bizde hiçbir zaman olmadı. Bizde koskoca bir padişahın oğlu kalkıp da bir fakir balıkçı ailenin kızıyla evlenebilirdi. İslamiyet de bize bunu anlatmıyor mu? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın veda hutbesinde Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük takva iledir. Anlayış konmuş ve koskoca bir Kanuni'nin evinde, sarayında, Enderun'un da hareminde de aynı mantık geçerlidir. Bir padişah ve ne yapar? Oğlunu buradaki çok basit bir ortamdan gelmiş bir kızla evlendirir. Lütfen ekranları başındaki izleyenlerimiz tam tersini düşünsünler. Hürrem Sultansınız ya da Kanuni Sultan Süleyman'sınız. Bu kez oğlunuz yok. Bu kez kızımız var. Kızımız kim? Mihrimah Sultan. Kiminle evlendireceğiz? Düşünün. Kimle? Enderun'daki anasını babasını bile bilmediğimiz bir e, ailenin çocuğu Rüstem Paşa'yla. Ama Rüstem dediğiniz zaman Enderun'da en iyi eğitim görmüş. Namazında, abdestinde dürüst, temiz. Hadiseye buradan bakarsak, buradan derken bakacağımız yer bizim penceremiz. Yani Türk İslam ananesinin bize anlattığı gerçek saray, gerçek avlu. Bakıyorsunuz kız öğrencilerin yıkandıkları hamam hemen arkamızda. Öğrenci odaları, alt katlar tabii asıl odalar. Peki padişah eşleri hemen şu arkamızdaki şu odalar. Bu gördüğümüz yerlerde valideler kalırlardı. Hanımlar öğrencilerle bir arada. Alttan yukarıya doğru. Hanımlar da kıdem kıdem kademe kademedir. Hangi hanım neye göre kıdemli olur, neye göre kıdemsiz? Çok mu güzel olması gerekiyor kıdemli olması için? Ne gerekiyor? Bunları da orada konuşacağız.
Nereye geldik şimdi?
Padişahlara ait özel daireler. Saray bir yönetim merkezi. Baştan beri konuşuyoruz. Fatih döneminde fikir, fikriyat, sarayın yönetim anlayışı buydu dedik. Daha sonra bu anlayış yavaş yavaş değişti dedik. Artık padişahın ailesinin de buraya geldiğini söyledik. Normalde anlayış şudur. Aile ayrı bir yerde olacak. Anne, çocuklar e, ayrı bir yerde olacak. Padişah burada yetiştirdiği kadroyla bir yerde bulunacak. Zaten bu sistemi çok iyi planlayan Fatih bir hasoda yaptırmıştır. Bu hasoda bugün bizim halkımızın Hırkayı Saadet Dairesi diye bildiği L şeklindeki birimin en köşesindeki odadır. Gittiğiniz zaman bir baldaken formlu bir taht görürsünüz. Bizim tahtlarımız öyledir. Avrupa krallarının tahtları gibi böyle oturmalı, elleri yanlara koymalı tahtlar değildir. Bağdaş kurulur, oturulur. Hatta gece o minderler kaldırılır, yatak serilir, orada uzanılır. Bu şekildedir.
Genel anlamda sarayın yüzyıllarca has odası Hırkayı Saadet diye bildiğimiz yerin köşe altı numaralı odasıdır. Fakat sonraki yüzyıllarda bazı Osmanlı padişahları kendilerine ana has oda dışında bazı bir takım has odalar yaptırmışlardır. Yani kendisine özel oturabileceği, bir takım özel görüşmelerini yapabileceği odalar. Ki bu da çok görülmemeli. Çünkü bugün Avrupa krallarına baktığınız zaman diyelim Kanuni'nin bir mektupla kurtardığı Fransa kralı François, Francis. Nerede yaşıyordu? Orleans bölgesinde yaşıyordu Fransa'da. Château de Chambord onun devasa sarayıydı. Bütün bir saray tamamen onun keyfine hastı. Siz öyle bir sarayda aman burası öğrencilere ait oda, burası muhafızlara ait oda, işte burası sarayda kalan bir takım hanım öğrenci, erkek öğrenci, bunların hocaları, kalfaları, böyle şeyleri bulamazsınız. Ama bizim sarayımızda bakın gördüğümüz hiçbir şey padişahla alakalı değil. Bu koskoca sarayda padişahın keyfine has, yani oturup kafasını dinleyeceği, özelini paylaşacağı yer var mı? Vardı. Neresiydi? Burasıydı işte. Koskoca birinci Ahmet diyoruz. Sultanahmet Camii'ni yaptırmış. Resmen bir saray kadar bir yer. Ama onu yaptıran padişahın bütün hayatının geçtiği yer burasıydı işte. Şu an bulunduğumuz yer birinci Ahmet'e ait. Üçüncü Murat diyoruz. Kendisi Kanuni Sultan Süleyman'ın torunuydu. İkinci Selim'in oğluydu. Baktığımız zaman ona ait sarayda tek bir yer var. Tam karşımızda bulunan üçüncü Murat Dairesi. Bizzat Mimar Sinan'ın eseridir mesela. Orada görüyoruz. İki tane baldaken formlu taht görüyoruz orada. Gündüzleri oturulan, gece arzu ederiz uzanılan bir yer. Lale devrinin padişahı. Üçüncü Ahmet. Devir çok önemli bir devir. Peki ona ait koskoca saraydaki yer neresiydi? Burasıydı. Şu gördüğümüz yer. Zaten baktığımız zaman içinde yemişli oda diye geçer. Yemiş deyince bugün kuru yemiş geliyor milletin aklına. O günlerde yemiş deyince akla meyve gelirdi. Tabaklar, tabakların içerisindeki meyveler ve onlarla süslü çok güzel harika bir oda. Onun bulunduğu bir yer. Üçüncü Ahmet mesela hat sanatında üstattı. Bu odaya çekilir, zaman zaman eline kamış kalemi alır ve harikulade e, hat sanatına ait eserler ortaya koyardı. Bu sarayda birinci Abdülhamit'in de var böyle bir odası. birinci Abdülhamit. Ne bileyim üçüncü Selim'in var. üçüncü Osman'ın bir taşlığı var arka tarafta. Bunlar böyle bir takım birer birer sonradan yapılmış odalar. Ama tabii en güzeli Fatih'in düşündüğüydü. Hanımlar, çocuklar girmeyecek. Padişah burada yaşayacak. Hem de nerede yaşayacak? otuz dokuz has odalı erkek öğrencinin tam ortasında yaşayacak. Bu anlamda. Ama son döneme ait bu odalara da baktığımızda oryantalist geleneğin anlatmaya çalıştığı haremle hiç alakası olmayan mevkiler, yerler görüyoruz biz burada. Mesela birinci Ahmet'in odasında bir pencere var. Ben çok iyi biliyorum, yıllarca buraları gezen, sarayla alakalı, tarihle alakalı hiçbir altyapısı olmayan insanlar, işte buradan padişah oradaki havuza bakıyordu, oradan kendine göre insanlar seçiyordu. Bunlar tamamen yanlış şeyler. Hanımlara ait bir yer değil ki orası. O pencereden baktığınız zaman O gördüğünüz yer bir havuz. Kayıkla gezilen bir yer. Orada hareme ait küçük bir hayvanat bahçesi var. Ha, ceylanların, geyiklerin kapatıldığı bir yer var. Onun için e, sarayın bazı bölümleri tamamen hanımlara, kız öğrencilere has. Bazı bölümleri erkeklere has, bazı bölümleri de padişah ve ailesinin ortak kullanımına has bir bölgeydi. Onun için bu ara detayları, plan şemalarını iyi bilirsek kimse kimseyi, yani bu günümüze ait insanlar tarihi o anlamda karalayamayacaktır. Tabii sanata da değinmek lazım. Baktığımız zaman saraya mesela on altıncı yüzyıl Çinilerini gördüğümüz gibi on yedinci yüzyıla ait Çiniler, Tekfur Sarayı'na ait bir takım Çiniler ya da saraya ait kakmalar görüyoruz. Mesela şu pencere kapakları, şu hemen arkamızdaki dolaplıklar çok güzeldir. Burada parlak beyazlar sedef kakmadır. Buradaki kahverengiler bağdır. Yani kaplumbağa kabuğundan yapılmadır. Mat beyazlar fil dişidir. Yani sanat zirveye çıkmış. Mesela hemen yanımızda bir çeşme görüyoruz. Üç ayrı oluklu. Çeşmenin alınlığında bir istiridye kabuğu görüyoruz. Lale devrinin, barok mimarinin en güzel örneklerinden biridir. Ve bu anlamda Osmanlı Sarayı'ndaki o sanat anlayışı da açıkçası gözlerimizi kamaştırıyor.
Kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra haremin hikayesi devam edecek. Sarayı gezerken bu kadar uzun bir koridoru hiç görmedik. Meşhur Altın Yol burası mı yoksa?
Evet, meşhur Altın Yol burası. Altın Yol denmesi de şundan kaynaklanıyor. Osmanlı döneminde saltanata ait bir takım eğlenceler, merasimler var ki bizim toplumumuz çok renkli bir toplumdur biliyorsunuz. Sünnet törenlerini, düğünlerini, kız almaları, kına geceleri, bunları biz bahane ederek muhakkak bir araya geliriz ve insana yakışan güzel eğlence programları da düzenleriz. Padişahlığın da dönemlerinde bir takım kutlama zamanları var. Tahta geçme töreni gibi. İşte çocukların sünnet merasimi gibi ya da padişahın bir çocuğunun olduğunda bu müjde kendisine verildiğinde bununla alakalı. Böyle bir hadise söz konusu olduğunda padişah ya da bir seferden döndüğünde, biliyorsunuz bize meşhur sözdür, evdekiler ele bakar gibi, eve bir hediyeyle gelir baba dışarıdan geldiğinde. Padişah da bir noktada bu sarayın babasıdır, manevi babası. Bu Enderun'daki erkek ve kız öğrencilerin bir nevi manevi baş öğretmeni sayılır. Bu anlamda padişahlar öncelikle hemen arkada mermer sofa var. Padişah oraya çıkar, orada altın dağıtır. Ben mesela bu altın dağıtma sahnelerini gözümle gördüm. Nasıl gördüm? Minyatürlerden. Üçüncü Ahmet çocukların sünnet merasimine çıkmış iftariye kamerasına elinde bir torba para saçıyor. Ya da üçüncü Murat. Bunları görüyoruz. E peki orada kimlere saçıyor? Enderun'un erkek öğrencilerine. Bu okulun, e, sarayın bir de kız öğrencileri var. Onlar, onlar da boş bırakılmıyor. Padişah o mermer sofadan arkamızdaki kapı açılıyor, buraya giriyor.
Tabi buraya girdiğinde burada hiçbir hanım, kız, öğrenci hiçbir şey yok. Bomboş. Ve buradan boydan boya yürürken elindeki keseyle parayı saça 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 ta kuşhane kapısına kadar geliyor. Ve en son oradan kapıdan çıkıyor ve gidiyor. Kapı kapatılıyor. Yine bölge tamamen hanımlara has hale getiriliyor ve kız öğrencilere haber gidiyor. İşte paralar saçıldı. Hürya hepsi buraya üşüşüyorlar ve paraları toplamaya. Aynen erkek öğrencilerin mermer sofada yaptığı gibi. Aslında burada konuşulacak çok fazla hikaye var. Mesela bir tanesini anlatarak bitirmek istiyorum. Şu hemen solumuzdaki merdiven. Bu taş merdiven neler gördü neler bugüne kadar. Gördüğü şeylerden biri de acı bir hatıradır. Saraya yapılmış bir darbedir. Kabakçı Mustafa isyanı. Bu isyancılar saraya girdiler. Girdikleri gibi hareme de girdiler Deniz Hanım. Giriyorlar ve buraya girdiklerinde niyetleri tabii dördüncü Mustafa'yı padişah yapmak birinci Abdülhamit'ten sonra ve yerine bir aday bırakmama adına da Şehzade Mahmud'u öldürmek. Buraya giriyorlar, Şehzadegan dairesini basıp Şehzade Mahmud'u alacaklar. Tam bu hengamede burada bir cevri kalfa var. Kendisi hizmetçilik yapan bir kadıncağız kalfa. O Şehzadegan dairesinden Şehzade Mahmud'u alır ve bu merdivenden tam kaçıracakken arkadan zorbalar yetişirler. Şehzadeyi öldürecekler. Cevri kalfa yukarıdaki mangalın külünü merdivenden üzerlerine saçar buraya onlar. Kızgın kül saçılınca onların buradaki sıkıntılarını fırsat bilip şehzadeyi yukarı odalardan dama çıkaracaktır ki Alemdar Mustafa Paşa o sırada yetişir, saraya girer, zorbalar öldürülür ve bir darbe bu şekilde bastırılacaktır ve bir şehzade bu şekilde kurtarılacaktır. Yani sarayın her bir koridoru, odası bize gerçek saraya ait gerçek hikayeleri hala anlatmaya devam ediyor aslında.
Ve geldik bir programın daha sonuna. Programın sonuna geldik ama gerçek hikayeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Başka bir programda tekrar görüşene kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.